Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf 2. dönem 2. yazılı örnek sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Numaralanmış aynı yaştaki yetişkin bireylere ait boy uzunlukları aşağıda verilmiştir. Verilen bireylerden bazılarında bir anormallik olduğu bilinmektedir. Bireylerde gözlenen anormallik ile ilgili aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Görsele baktığımız zaman bir numaralı bireyin normalden daha uzun olduğunu görüyoruz. Demek ki anormalliğin gözlendiği ilk birey bir numaralı birey. Anormalliğe neden olan hormon büyüme hormonu. Hormonun salgılandığı bez ise hipofiz bezidir arkadaşlar. Anormalliğin nedeni görselde göründüğü gibi büyüme hormonunun fazla salgılanması. Görselde anormalliğin ikinci olarak gözlendiği birey 3 numaralı birey. Yani anormalliğin gözlendiği bireylerden diğeri 3 numaralı birey. Buradaki anormalliğe neden olan hormon aynı şekilde büyüme hormonu. Hormonun salgılandığı bez yine hipofiz bezidir. Nedeni ise aynen görselde göründüğü gibi az salgılanması. Sığdır. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci soru ile devam ediyoruz. Bir öğrenci maddeleri elektrik iletkenliğine göre sınıflandırmak amacıyla şekil 1'deki deney düzeneğini hazırlamıştır. Bu düzeneği kullanarak K, L, M ve N maddelerini birinci ve ikinci test boşluklarına aynı anda yerleştirmiştir. Yaptığı denemelerin sonuçlarına göre aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Buna göre K, L, M ve N maddelerini elektrik iletkenliğine göre sınıflandırarak birer örnek veriniz. Şekle baktığımız zaman pil ve ampul düzeneği var ve pilin iki ucunda boşluklar var. Bu boşluklara K, L, M, N maddelerini yerleştirerek ampulün ışık verip vermediğini tabloda inceleyeceğiz. Öncelikle L ve N maddelerine bakarım. Birinci boşluğa L maddesi, ikinci boşluğa N maddesi yerleştirildikten sonra ampulün yandığını görüyoruz. Bu durumda L ve N'ye biz direkt iletken maddeler diyebiliriz.
K ve L'ye baktığımız zaman birinci test boşluğuna K maddesi, ikinci test boşluğuna L maddesini yerleştirdik. L'nin iletken olduğunu biliyorduk ama ampul yanmadığından dolayı K maddesine direkt biz yalıtkan diyebiliriz. Çünkü ampulün yanabilmesi için pilden çıkan akımın ampulden geçtikten sonra tekrar pile ulaşması lazım. K maddesi yalıtkan ve elektriği geçirmediğinden dolayı ampul yanmaz. O yüzden K maddesine biz yalıtkan madde diyebiliriz. M ve N'ye bakalım. N maddesinin iletken olduğunu biliyoruz. İkinci test boşluğuna N'yi yazdık. 1'e M'yi yazdık. Ama yine gördüğümüz gibi ampul yanmadığına göre M maddesinde yalıtkan olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şu açıklamayı yapabiliriz. K maddesi yalıtkan bir madde. L maddesi iletken. M maddesi de yine yalıtkan bir madde. Son olarak N maddesine de iletken madde olduğunu söylemiştik. Bunlara örnek verecek olursak yalıtkan maddeye cam örneğini verebiliriz. Elektriği iletmeyen bütün maddeleri söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Tahta örneğini verebiliriz mesela. İletkene bakır, demir örneklerini verebiliriz. Yine M maddesi için yalıtkan bir örnek verelim. Plastik değil mi? Plastik. Yine kağıt olabilir. Evet. Kağıt örneği. N maddesi iletken örnekleri verelim. Altın iyi bir iletkendir. Ve gümüş örneğini verebiliriz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir öğrenci ampul parlaklığının nelere bağlı olduğu ile ilgili aşağıdaki hipotezleri test etmek istemektedir. Birinci hipotez, devrede kullanılan telin dik kesit alanı arttıkça ampul parlaklığı artar. İkinci hipotez, devrede kullanılan telin cinsine bağlı olarak ampul parlaklığı değişir. Üçüncü hipotez, devrede kullanılan tel kısaldıkça ampul parlaklığı azalır. Bu hipotezlerin her birini test etmek için ikişer düzenek kurulacaktır. Bu düzeneklerden bir tanesi şekil 1'deki gibi hazırlanmıştır. Burada basit elektrik devresinin test uçları A iletkenine şekildeki gibi tutturulmuştur. A, B ve C tellerinin özellikleri ise şekil 2'de verilmiştir. Buna göre öğrencilerin hipotezleri test etmek için şekil 2'deki düzenekle beraber kullanacağı diğer düzenekte test uçlarını bağlayacağı noktaları aşağıdaki şablonlar üzerinde gösteriniz.
Burada şekil 2'ye baktığımız zaman A teli 0.5 mm kalınlığında bakır bir tel, B teli 1 mm kalınlığında bakır bir tel, aynı teller, C teli ise 0.5 mm kalınlığında nikel bir tel, yani farklı bir tel. Birinci hipotezi inceleyelim. Devrede kullanılan telin dik kesit alanı arttıkça ampul parlaklığı artar. Bu hipoteze göre telin cinsi değişmeyecek, sadece kalınlığı değişecek. Yani şekil 1'deki bağlantıya göre sadece telin kalınlığını değiştirerek bir bağlantı kurmamız lazım. Bu durumda test uçlarını aynı teller olan bakır tellerden kalın olan B teline aynı boyda, aynı uzunlukta bağlamamız gerekiyor. Bu birinci hipotezin bağlantı şekli. İkinci hipoteze bakalım. Devrede kullanılan telin cinsine bağlı olarak ampul parlaklığı değişir. Telin cinsi. Demek ki ikinci hipotezde aynı tel, aynı kalınlık, sadece cinsi farklı olması gerekiyor. Bu nedenle C teli nikel tel olduğundan dolayı C teline aynı uzunluklarda bağlamamız gerekiyor. Üçüncü hipoteze baktığımız zaman devrede kullanılan tel kısaldıkça ampul parlaklığı azalır. Burada aynı tel olacak, aynı kalınlıkta olacak, sadece bağlantı noktaları daha kısa bağlanacak. Üçüncü hipotezimizin görselinde böyle olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.